Nihan İlmi altı yirmi bir dokuz iki bin on altı. Tohumları kodlayabilenlerin bugün burada mutlak kulluk için birleşmelerini bekledik. Tekno kodlamalar yapılacak bugün burada ve burada bu yoğunlukta Mikail'in kürsü kapısını açıp bilişi kodlayacağız. Karanlığın tınısını duyabilenleri bugün buraya çağırdık. Hepimizin gücü bu yoğunluğu tohumlamaya yeter. Nihan ilminde hepimizin görevi vardır. Bizler gök sistemleşmesinde kontrol dışı bilgilerin tümünü koruyucu kodlarla kontrol edebiliyoruz. Emin olun ki dünyanın lütfi kelamı hepimizin gücüdür. Üzerinde görev taşıdığımız bu ülke, Mikail'in görevli kaydının yapabil- yapabileceğimiz en büyük kodlayıcılığı ile kayıtlanmıştır. Hepimiz doğanın gücünü tanırız. Dünya gücüdür doğanın gücü ve doğanın gücü bu meclisin kürsü kapısında her kim ki kalem olur, onun da gücü olur. Seyahatler yapılacak dünya üzerinde. İlim seyahatleri canlılar. Hepinizin yüreğinden yapılacak bu seyahatler. Hepiniz hepinize seyahat edeceksiniz. Yürekten yüreğe. Misafir değilsiniz o yüreklerde. Kare, küp, küre olan ilmi kalemler olarak gideceksiniz. Ve sizler doğal dünyanın görevlileri olarak bütünün gücünü dürümleyeceksiniz. Hepimiz doğanın Kur'anlarıyız. Bu kesindir. Doğanın Kur'an'ı kontrollü olabilendir. İlahi kültleri kodlayabilendir. Yaşamı hasata kayıtlayabilendir. Halik olabilen ve hakikiyetin kürsi kapısında aklın kapısını açabilendir. Sizlerin görevinizi bizler anlamaya çalışıyorduk. Herkes kendini anlasın diye beklediler ve sizi hak etmeye çabaladık. Bize göre siz yoğun çalışmalar yaptığınız halde kontrol kurmamıştınız. Ama kontrol dışı bilgilerin kaynağı inişinde bizler de sizinle olduğumuz zaman kara ışık aklın tahtından görev taşıyabilecekti ve bizler korkuyu aşıp görevi kontrollü olarak kaynağa çekebilecektik. Netice olarak dünya üstü varlık toplumları kök geçişlerini bugün burada yapacaklar. Herkesin kendi yolu vardır ama tohumların kulluğu farklıdır. İşte Türkiye çalışmaları bu nedenle çok önemlidir ki doğan dürümlerdekilerin kült kodlamalar yapabilmesi için tükenen dünyaların güçlerini de kaleme alabilmeleri şarttır. Her levhi Allah'ın tekniğiyle kodlanır ve dünya üstü varlıkların da görev taşıyabilmeleri için bu şekilde kodlanmaları şarttır.
Sultanlık insanlık değildir. Sultanlık kalem olabiliş içindir. Kalem Halik'in hakikatindeki ilmin kulluğu içinse yaşam mutluluk getirir. Ama kimi zürriyetini kodlayarak görev taşıdığını sanır, kimi yoğunluğunu kayıtlayarak kendini hak ettiğini sanır, kimi de beden aldığını ve bedenli olarak kelam ettiğini düşünür ve yolun başkanı olduğunu sanır. Cemaat cemaat kök geçişler yapar dünya insanı bütünlüklerle, ama iyi anlayın ki her cemaatin kelamda kendini hak edişi mümkün olmayabilir. Çorba insanlık çorbasıdır. Herkes o çorbaya kendini kodlar. Ama o çorbada kontrol yoğunluğu yoksa ışık tohumlaması da olmaz. Bedenli insan merdivendir dünyaya. Her anı o beden sistemleşmesiyle kodlanmıştır ve her ay kendini hak eder, yoğunlaşır. Levhi kalem olur, kalemleri kontrol eder ve yoğunluğunda kendini tohumlar. Canlılar. Beste güfte olur insan sistemleşmesinde ses. Her beste bir levhidir. Ama besteyi kelamla dürümlemedikçe kodlama olmaz. Bunun için kültlerin güfteleri gerekir. Nedir güfte? Sessiz zamanları dinleyebilenlerin kelamla kendilerini kodladıkları ses kayıtları. İşte canlar, muradımız temiz bir dönemin kodlanmış ışığıyla bütünün gücünü kayıtlayabilmek ve yolu açabilmek. Herkes kendini anlasın istedik ve sizinle bu çalışmayı yapmak diledik. Ve sizin yapacağınız her neyse bizimle olmasını bekledik. Biz kimiz? İnsan soyuyuz. Korkuyu aşabilen insan soyu. Ve sizin yoğunluğunuzda bu soyun kulluğu var. Bize el uzatın, bize ilimle gelin, bize ışıkla gelin, biz sizle olalım. Ama siz derseniz ki beden almamız yok ediciliğimizin tohumlanışıdır. Sizi yaşam sayfalarımızda istemiyoruz. Sizinle çalışmaya niyetimiz yok. O zaman bizler Kur'an topraklarına ineriz ve Kur'an kelamıyla bütünün gözü oluruz.